Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tiyatroya geldik. Umarım bir sorun çıkmaz diyorum. Evet arkadaşlar, ben Mia. Beni niye tanıtmıyorsun kardeşim? Ben de Nick. Ben burada neyim ya, Allah Allah. Ben burada mum muyum? Ben de Michael. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. <gasps> Kardeşim. Burada çok güzel bir şey var. Ne var kardeşim? Şeker. Bir kardeşim beni zıplat. Tamam. Hoppi. Anam. Abi özür dileyim ya. Çocuğum ne yapıyorsun sen? Abi özür dilek dedik ya. Allah Allah. Sabır ya Rabbim, sabır. Çocuğum. Sen de çocuksun mocuksun ama yani sabır ya Rabbim. Sen kime hata yapıyorsun lan? Sen bana mı hata yapıyorsun? Sen benim kardeşime mi hata yapıyorsun lan? Bücür. Bücür ben miyim? Yoksa sen misin çocuğum? Sensin bücür işte ya, sensin. Lan ne oldu bana? Heh. Sensin bücür işte. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Beyefendi siz onların kusuruna bakmayın. Bakmam ama yani çocuklarınıza çeki düzen verin yahu. Sen benim çocuğuma mı dedin onu? Evet, sen çocuğuna dedim. Bana bak. Baktım. Şlak. Beyefendi siz ne yapıyorsunuz ya? Benim çocuklarıma hata yapma. Üf tamam. Çocuklar siz de gelin hemen ya. Ortalığı kızıştırdınız. Ama anne öyle o başlattı. Üf neyse, bırak lan beni. Üf kız çocuklar. Siz ne almıştınız? 2 şeker, tamam mı çocuklar? Tamam anne. Aa, 2 tane de popcorn. Tabii efendim. Yalama tamam mı? Yalamamışsındır inşallah. Ben neyim Allah Allah onu yapayım, tövbe estağfurullah. Kardeşime de ve çabuk. Heh. Çocuklar siz gidin oturun isterseniz, yer kapın. Tamam anne. Gel çocuğum. Ama ben senin çocuğun falan değilim. Kardeşimsin sen benim. Bak Nick'cim. Ben senden 2 saat 2 dakika önce doğdum. Pardon, 1 saniye önce doğdum. O yüzden ben senden daha büyüğüm. Hayır ben.
Bak. Ben senden daha büyüğüm, tamam mı? Hayır, ben senden daha büyüğüm. Öf, bir susun be. Allah'tan bir tiyatro burası ya. Hop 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 hop. Sen kimin çocuğuna karışıyorsun biliyor musun? Kimin çocuğuna karışıyorum? Emily'nin çocuklarına karışıyorsun. Ne olmuş? Şak. Öf, bu ne biçim tiyatro, Allah'ım sabır ya. Karışma benim çocuklarıma, anladın mı? Tamam ya. Allah'tan çocukları var. Çocuklar siz de bir rahat durun, Allah Allah ya sabır. Öf, tamam anne ya. Neyse. Bize iki tane popcorn lütfen. Şöyle al. Al Michael. Artık siz çıkın bence buradan. Allah Allah, nedenmiş lan? Bana lanman deme. Sen kime atar yapıyorsun? Öf Michael, sen de başlama ya. Ama Emily ya. Uf. Bu aile de ne sorunlu aile be. Neyse. Artık umarım sinema başlar yani. Üzerinden 10 dakika geçti. Evet ya. Bu ne biçim sinema, Allah Allah. Üf, neyse. Evet arkadaşlar, sinemamız başlamıştır. Çok güzelce yürüyeyim hemen. La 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 la. La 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 la. Merhaba ufaklık. Merhaba ufaklık. <gasps> Bu ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Hop, sen kime karışıyorsun ulan? Sen bu çocuğu dövecek misin bile? Şlak. Bu ne biçim çocuk lan? Ben çocuğum işte, sen nesin? Ben canavarım, canavar. Bırak lan beni. Anne, anne. Sen benim çocuğuma mı karışırsın? Bırak lan çocuğumu. Öf, bu ne biçim aile be? Gel sen de. Gel sen de Mia ya, of. Her tarafı karıştırdınız. İnsanlara rezil olduk. Ama anne ya.
Öf neyse tamam kızım canım benim. Burası ne biçim sinema bu arada ya? Neyse. Bu nasıl sinema lan? Of of. Ha! Sen çık bakalım be. Şak. Ana öldüm lan. Göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vuruldum. Ay bu ne be? Çok komik kardeşim. Evet Mia.
Ne dedi?
Bu ne biçim? <laughs> Neyse. Burada bir şey var sanki yahu. Evet arkadaş. Burada bir böcek olacaktı lan. Nerede bu böcek? Bu ne? İmdat! Hemen şu şeyi ezeyim bari. Lan sen niye eziyorsun onu? Kardeşim siz bela mısınız lan? Minicik şey işte sana ne zararı dokunuyor. Canım benim. Bak. Bu bir sinema. Anladın mı? Sen kime atar yapıyorsun lan? Kardeşim gel. Geliyorum sana kim ne yaptı? Sen benim kardeşime atar mı yaparsın? Yapar mısın lan söyle. Of ne biçim aile ya. Üf neyse gel kardeşim. Nick sen de benim boşu boşuna çağırma. Hani kavga vardı. Ve bırak lan sen de benim. Ayalım. Neyse basayım. Hah. Tamam. Beyefendi sizi buradan alıyoruz. Çıkar mısınız? Ne? Neden çıkarıyorsunuz? Neden acaba? Aa, bir şey mi yaptık? Kardeşim daha ne yapacaksınız ya burayı? Mahvettiniz. Bu ne biçim sinema oldu? Sizin yüzünüzden kim bilir bize domates fırlatacaklar şu insanlar. Çıkar mısınız? Çıkmıyoruz lan. Şak. Lan ben de göklerde kartal oldum. Çöp kutusuna girdim. İmdat. Neyse Emily'cim. Neyse Emily'cim. Boş ver sen. Hadi gidelim ya. Ne oluyor? Aa! Allah'ım ya Rabbi bu nedir? Çok güzel Nick gel Nick. Geliyorum Mia ne oldu? Efendim. Burada çok güzel şey. Allah'ım sabır ya Rabbi çok güzel şeyler var burada. Ya kardeşim gel senin saçını yapalım gel gel. Gel tamam. Hadi saçımı yapalım güzel yap. Tamam bırak şunları.
Bunu da bırak. Şimdi önce senin saçını böyle bu şeyle yapıyoruz. Bunun adı neydi kardeşim? Saç düzleştiriciydi sanırım. Annem kullanırken görüyorum. Ha evet, saç düzleştiriciyle yapıyoruz. Ah, saçım yandı. Ne? Saçım yandı. Nick ne yaptı? Ay, bekle düzeltiyorum, bekle düzeltiyorum. Çabuk yap. Heh, tamam. Kafana birazcık sprey takalım. Oldu. Tamamdır. Çocuklar siz nereye gittiniz gene ya? Sabır sabır ya Rabbim sabır. Neyse çocuklar. Siz bizim kusurumuza bakmayın. Özür dileriz ya. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? El aleme rezil olduk. Evet çocuklar ya, ne yapıyorsunuz siz? Üf çocuklar. Üf. Ama baba. Özür dileriz lütfen. Evet. Uf, tamam ya, tamam. Evet çocuklar, buradan çıkıyoruz. Anlaştık mı? Ama normalde çıkıyoruz. Normalce. Evet çocuklar, burada çok çok rezil olduk. Lütfen buradan çıkalım bence. Şunları da şöyle bırak ya. Hiç güzel değil tadı zaten. Yiyeyim bari ama. Ziyan olmasın çocuklar. Evet baba, ziyan olmasın, ye. Çok kötüydü. At şunları çöpe ya, çok kötüydü. Bayatlamıştı, o adama kızacağım ben. Evet anne kız, arkandayım. Ben de. Hadi gidelim. Lan sen bize bayatlamış şeyler mi verdin lan? Hanımefendi siz de mi yahu? Bunlar ne biçim aile? Sen bizim ailemize laf edemezsin, anladın mı lan bücürük? Hanımefendi aynı boydayız. He. Tamam. Bir şey olmaz, ben sana diyeyim. Şak. Gene göklerine kartal oldum ya Rabbim. Çocuklar, Michael gelin artık. Geliyoruz. Allah'ım tüm herkese rezil olduk ya. Evet rezil olduk. Çok yuppi yani, ne yapalım? Değil mi kardeşim? Bunu da alalım. Abiye diyeceğim yani aldığımızı, çünkü izinsiz almak çok hırsızlar gel. Değil mi kardeşim? Evet. Hemen gidelim ve diyelim.
Ben gideyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi unutmayın, tamam mı? İnşallah unuturuz hafızamızdan. Tamam çocuklar, artık gidiyoruz. Burada bu kadar aksiyon yeter. Tamam anne. Abi giderken bunu da arıyorum, haberin olsun. Üf, al kurtulayım sizden yahu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.